Buyurun, buyurun şöyle. Evet. Nasılsınız?
Yeni bir konsept değişikliği yaptık. Geçen sene PKK'lılarda bu fidan işini Orman Bakanlığı'yla anlaşma yaptık. Her
Teşekkür ederiz. Zahmet etmişsiniz. Biz 2011'li 2012'li yıllarda, yani İstanbul Sözleşmesi gündeme geldiğinde de Büyük Birlik Partisi olarak bunun yanlış olduğunu ifade ettik. Şunu çok açık ve net söyleyeyim. İstanbul Sözleşmesi'ne karşı olmak demek ya da oradan çıkılmasını istemek ya da oradan çıkmak kadına şiddeti onaylamak anlamına gelmez. Bazı çevreler kasıtlı olarak bunu söylüyorlar ve bizleri bu konuda itham ediyorlar. Ben de açıkça söyleyeyim ki bu büyük bir yalandır, büyük bir iftiradır, gayri ahlaki bir ithamdır ve büyük bir hayasızlıktır, bunu söylüyorum. Bizim İstanbul Sözleşmesi'ne karşı olmamızın sebebi İstanbul Sözleşmesi'nin bizim değerlerimizi, kültürümüzü, inancımızı, ahlakımızı yok saymasıdır. Biz Batı değiliz. Bizim farklı bir kültürümüz var. Bizim farklı inancımız var. Biz cinsiyetsizliği kabul edemeyiz. Biz özgürlük adı altında sapkınlıklara evet diyemeyiz. Bu sapkınlıkların LGBTİ gibi açıkça ifade ediyorum. Bu Müslüman Türk yurdunda neşet etmesine, devlet korumasıyla yaygınlaştırılmasına, normal bir hayat tarzıymış gibi sunulmasına biz göz yumamayız. Şimdi İstanbul Sözleşmesi'ni açıp okuduğunuzda bizim bu değerlerimiz, inancımız, kültürümüz için klişe kelimesi kullanıyor. Bizim inancımız da, kültürümüz de klişe diye değerlendirilemez. Bizim var olma ve varlığımızı sürdürme ve gayemizdir bu değerler, inancımız ve kültürümüz. Kadına şiddete hepimiz karşıyız. Ve bundan sonra da karşı durmaya devam edeceğiz. Kadına şiddeti nasıl önleriz? Bununla ilgili mecliste, toplumda ne yapılması gerekiyorsa cezaların ağırlaştırılması başta olmak üzere biz her zaman bunu çok net bir şekilde dile getirdik.
Kadına şiddetle sapkınlığın ayrılması lazım. Ben bunu söylüyorum. Şiddetin her türlüsüne de karşıyız. Rakamlar da ortada. 2012'den bugüne baktığınızda şiddet neticesi kadın ölümlerinin İstanbul Sözleşmesi'nin kabulünden sonra azalmadığını, bilakis 4-5 kat arttığını görüyoruz. Demek ki İstanbul Sözleşmesi meseleyi çözmüyor. Bizim başka çözümler bulmamız lazım. İstanbul Sözleşmesi'nden Türkiye'nin çıkması da kadına şiddetin artacağı anlamına da gelmiyor. Bizim böyle kırılgan ekonomimiz olduğu için de bizim bu siyasi alanda attığımız adımları beğenmeyen ya da lehlerine olmadığını düşünen kesimler hemen ekonomiyi devreye sokarak Türkiye'yi buradan abluka almaya, altına almaya çalışıyorlar. İşte S-400'ler de bunun bir sebebi. Bir duyuyoruz ki Asya'daki borsaların açılmasıyla, oradaki finans çevrelerinin açılmasıyla Türk lirasının döviz ve altın karşısında değer kaybettiğini görüyoruz. Yani bu bile işin nereden kaynaklandığını bize gösteriyor. Bundan daha kötüsü şu, maalesef içeride muhalefetin bir kısmı, yani muhalefetten kastım Cumhur İttifakı'nın karşısındaki muhalefetten bahsediyorum. Hem Millet İttifakı'nı oluşturan partiler hem de yeni kurulan partiler bundan daha büyük bir mutluluk duyuyorlar gibi görüyorum. Yani neredeyse zil takıp oynayacaklar ki bu şekilde iktidar oy kaybediyor, yara alıyor. İşte Cumhur İttifakı yara alıyor. Yani buradan kendilerine bunun sonucunda bir siyasi rant elde etmeye çalışıyorlar. Bunu hiç doğru bulmuyorum. Çünkü ülke bizim, millet bizim, memleket bizim. Eğer şu anda Türkiye %10 daha ekonomik kayba uğramışsa, halkının gelir seviyesi düşmüşse, fakirleşmişse, ya bundan hepimizin üzülmemiz lazım. Bundan üzüntü duymamız lazım. Ve buna hep birlikte çare aramamız lazım.